Hocam, gençlere kurnazlık diye satılan şeylerin ne kadar gerçek dışı olduğunu konuşuyorduk bir önceki bölümde. Çünkü bir toplumun değer sistemi çöktüğünde kimse yönünü bulamıyor. Fotoğraf makinesinin lensi buğulanmış gibi neye bakarsan bak şekli seçemiyorsun. Ama şimdi asıl soruya gelelim. Bu pusula nasıl yeniden bulunur? Doğruyla yanlışı ayırt etme yeteneği bireysel hayatımıza nasıl geri döner?
Aslında cevabı çok karmaşık değil. İnsan doğru şeyi örnek görürse doğruyu, yanlış şeyi örnek görürse yanlışı içselleştirir. Bu kadar basit. Bak, Sokrates'in sözü ne diyordu? Yanına düzgün bir tane koymadıkça bir şeyin eğri büğrü olup olmadığını anlayamazsın. Yani insana doğruluğu anlatamazsın, göstermen gerekir. Bugün toplumun yaşadığı sorun da tam burada işte. Gösterecek düzgün şey pek kalmadı.
Ve insanlar o yüzden sürekli bir yoruldum ya hali içinde. Hani bazen rüzgar yön değiştirir de pusula sapı titrer, nereye döneceğini bilemez. Toplum da öyle. Şimdi hocam programın bu kısmında biraz daha somut konuşalım. Değerler neden çöktü? Ne değişti? İnsan niye artık doğru kelimesini duymaya bile tahammül edemiyor?
Çünkü modern insanın kulağına yıllardır aynı fısıltı üfleniyor. Doğru görecelidir. Bunu yeterince uzun süre söylersen en sağlam karakter bile "Hmm, belki de öyledir" der. Ama asıl ironiyi söyleyeyim mi? Göreceliliği savunanlar bile göreceli yaşamıyor. Mesela biri arabana çarpınca, "Eh, dererler göreceli, sorun yok" demiyor. Mağazadan bozuk ürün alınca, "Her şey göreceli, iade etmeye gerek yok" demiyor. Politikacı sözünü tutmayınca, "Aman doğru göreceli" demiyoruz. Bizim göreceliliğimiz işimize geldiği yerlerde çalışıyor. Bu yüzden toplumun zihinsel çerçevesi kırıldı. Doğru, yanlış, dürüstlük, bunların hepsi sis bulutunun içinde kayboldu.
Peki sisin dağılması için ne gerekiyor? Yani bir insanın kendi hayatında tekrar doğruyu seçebilmesi için nasıl bir şey yapması lazım? Mesela hayatımıza bir çizgi çeksek, bundan sonra doğru olanı yapacağım desek. Gerçekten mümkün mü?
Mümkün ama bir bedeli var. Doğruyu yapmak kısa vadede neredeyse her zaman pahalıdır. Yanlışı yapmaksa kısa vadede bedava, hatta ödüllü görünür. Bu yüzden insanlar yanlışa olana koşuyor. Metafor vereyim. Yanlış tatlı bir zehir gibidir. İlk yudumda damağını hoş tutar, içini sıcak hissettirir. Ama sonra iç organlarını çürütür. Doğruysa kaya gibidir. Katıdır, serttir, ağırlığı vardır ama üzerine hayat binası inşa edebilirsin. Bugün yapılan hata ne biliyor musun? İnsanlar kumun üzerine gökdelen dikmeye çalışıyor.
Hocam, bugün bir şey söyleyeyim mi? Bazı insanlar doğruyu yapmadıkları için değil, Doğruyu kaç kişi yapıyor ki diye düşündükleri için vazgeçiyor. Yani kalabalığın rengine bakıp kendi rengini değiştiriyor.
Kesinlikle. Ama kalabalığın doğrusu doğru değildir. Kalabalığın yanlışı da yanlıştır. Toplum seni alkışlıyor diye yaptığın hareket kıymetli olmaz. Toplum seni yuhalıyor diye yaptığın davranış değersiz olmaz. Rosen örneğini hatırla. Toplum öfkelendi çünkü ortak bir değerle dalga geçildi. Ama günlük yaşantıda insanlar kendi küçük ahlaki testlerinde çuvallıyor. Çocuk önünde yalan söylüyor, sonra çocuğum niye dürüst değil diye soruyor. Çalışanına haksızlık yapıyor, sonra niye motivasyon düşük diye şaşırıyor. Vergi kaçırıyor, sonra ülke niye gelişmiyor diye isyan ediyor. Pusula bozulmuş ama haritadan şikayet ediyoruz.
Hocam, bir de şu hayatta kalmak için kural çiğnerim diyen yöneticiler vardı. Bugün yayının şu kısmında biraz onların zihniyetini masaya yatıralım istiyorum. Gerçekten hayatta kalmak için değer feda edilir mi?
Bak, hayatta kalmak için değerlerden vazgeçen insan aslında hayatta kalmaz. Sadece uzun bir çöküş sürecine girer. Bir toplumun yöneticileri ahlak bazen engeldir diyorsa orada artık başarı değil, hile büyür. İnovasyon değil, manipülasyon gelişir. Liderlik değil, maskecilik yayılır. Gençler de bunu görünce şöyle düşünür. Demek ki kazananlar böyle davranıyor. O halde ben de böyle olmalıyım. Ve işte çöküş tam burada başlar. Yanlışı akıllılık sanmaya başladığımız yerde.
Peki hocam, tüm bunların çözümü ne? Sanki programın bu bölümünde biraz daha reçete verelim gibi hissediyorum. Dinleyici de şunu merak ediyor olabilir. Ben kendi hayatımda doğru değerleri nasıl inşa ederim?
Bu soruya üç maddeye cevap vereyim ama her biri altın değerinde. bir. Doğruyu modelleyeceğin bir insan bul. Sokrates'in dediği gibi yanına düzgün bir tane koymadıkça bir şeyin eğri büğrü olup olmadığını anlayamazsın. Yani insana doğruluğu anlatamazsın, göstermen gerekir. Bugün toplumun yaşadığı sorun da tam burada işte. Gösterecek düzgün şey pek kalmadı. Ama bir. Doğruyu modelleyeceğin bir insan bul. Sokrates'in dediği gibi yanına düzgün bir şey koymadıkça eğriyi anlayamazsın. Hayatında ilke sahibi, omurgalı, tutarlı biri yoksa doğruyu öğrenemezsin. Bu kişi bir hoca, bir aile büyüğü, bir yazar, bir lider olabilir ama gerçek olmalı. Instagram filtresi gibi değil. iki. Kendin içinde bir değer sözleşmesi yap. Yani kendine şunu de: ben doğruyu yapacağım, bedeli ne olursa olsun. Bu sözleşmenin en kritik kısmı şu.
Kendine yalan söylememek. Çünkü insan en kolay kendini kandırır ve en ölümcül yalan da insanın kendi kendine söylediği yalandır. üç. Günlük küçük kararları ciddiye al. Büyük ahlaki testler hayatımıza yılda bir gelir ama küçük testler günde on kez gelir. Örneğin trafikte birini sıkıştırmak, söz verip tutmamak, çocuğun yanında yalan söylemek, iş yerinde hata saklamak, kimsenin görmediği yerde kolay yolu seçmek. İşte karakter bunlarda inşa edilir. Küçük yanlışlara aman canım dersen, büyük yanlışlar kapıyı çalınca direnemezsin.
Hocam, bugün bir şey söyleyeyim mi? Bazı insanlar doğruyu yapmadıkları için değil, doğruyu kaç kişi yapıyor ki diye düşündükleri için vazgeçiyor. Yani kalabalığın rengine bakıp kendi rengini değiştiriyor.
Kesinlikle. Ama kalabalığın doğrusu doğru değildir. Kalabalığın yanlışı da yanlıştır. Toplum seni alkışlıyor diye yaptığın hareket kıymetli olmaz. Toplum seni yuhalıyor diye yaptığın davranış değersiz olmaz. Rosen örneğini hatırla. Toplum öfkelendi çünkü ortak bir değerle dalga geçildi. Ama günlük yaşantıda insanlar kendi küçük ahlaki testlerinde çuvallıyor. Çocuk önünde yalan söylüyor, sonra çocuğum niye dürüst değil diye soruyor. Çalışanına haksızlık yapıyor, sonra niye motivasyon düşük diye şaşırıyor. Vergi kaçırıyor, sonra ülke niye gelişmiyor diye isyan ediyor. Pusula bozulmuş ama haritadan şikayet ediyoruz.
Hocam, bir de şu hayatta kalmak için kural çiğnerim diyen yöneticiler vardı.
Bak, hayatta kalmak için değerlerden vazgeçen insan aslında hayatta kalmaz. Sadece uzun bir çöküş sürecine girer. Bir toplumun yöneticileri ahlak bazen engeldir diyorsa, orada artık başarı değil, hile büyür. İnovasyon değil, manipülasyon gelişir. Liderlik değil, maskecilik yayılır. Gençler de bunu görünce şöyle düşünür. Demek ki kazananlar böyle davranıyor. O halde ben de böyle olmalıyım. Ve işte çöküş tam burada başlar. Yanlışı akıllılık sanmaya başladığımız yerde.
Peki hocam, tüm bunların çözümü ne? Sanki programın bu bölümünde biraz daha reçete verelim gibi hissediyorum. Dinleyici de şunu merak ediyor olabilir. Ben kendi hayatımda doğru değerleri nasıl inşa ederim?
Bu soruya üç maddeyle cevap vereyim ama her biri altın değerinde. bir. Doğruyu modelleyeceğin bir insan bul. iki. Kendin içinde bir değer sözleşmesi yap. üç. Günlük küçük kararlara ciddiye al.
Hocam, bu programda belki de en sevdiğim kısım burası oldu. Şu cümle özellikle çok çarpıcı. Küçük yanlışlar karakteri çürütür, büyük yanlışlarsa sadece çürümenin sonucudur. Yani büyük günahlar bir anda patlamıyor. Küçük çatlaktan içeri giriyor.
Aynen öyle.
Bak, bir metafor vereyim. Bir gemiyi batıran şey genelde tek koca dalga değildir. Günlerce kimsenin umursamadığı, aman canım ne olacak denilen küçük sızıntılardır. Doğruluk da aynı. Ayağının altındaki zemin yavaş yavaş aşınır, en sonunda bir gün bir bakmışsın tutunacak yer kalmamış.
Hocam, müthiş bir bölüm oldu. Bence dinleyicinin aklında şu netleşti. Doğru şeyleri yapmak bir lüks değil, hayatı ayakta tutan tek mimari prensip. Ve bir toplum doğruyu unutursa, binaları yükselse bile temeli çürük kalır.
Aynen öyle. Ve unutmayalım, doğruyu yapan tek kişi kalsan bile doğru doğru olmaya devam eder. Doğruyu yapmak seni yalnız bırakabilir ama yanlış seni kendinle yalnız bırakır. Bu daha ağırdır.
Bugünkü bölümün özeti şu olsun. Bir toplumun geleceği, toplumun çoğunun ne yaptığıyla değil, birilerinin hala doğruyu yapmaya devam etmesiyle kurtulur. Ve belki de dinleyiciler için en güzel çağrı şu. Bugün küçük bir doğru yap, çünkü büyük doğrular küçüklerle başlar.